Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika bir sebze yemeğiyle karşınızdayım. Sebzeyi yemeyenlere yedirmeye kararlıyım. Bizim evde de öyle biri olduğu için ona sebzeleri böyle güzelleştirerek vermeye çalışıyorum. Sizinle de paylaşmak istiyorum çünkü ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz değil mi? Evet, mevsiminde sebzeler nasıl tüketilecek ki? Özellikle de kereviz. Kokusundan nefret ederler, yemeğinden nefret edenler var değil mi? İşte öyle bir kereviz yemeği yapıyoruz ki terbiyeli kereviz. Kereviz olduğunu bile yiyenler anlamıyorlar laf aramızda. Sonradan söyleyince de hadi canım diyorlar. Kabullenmiyorlar yedikten sonra bir de. Böyle bir de nedense bir gurur yapılıyor. Kereviz yemem ben. Ama artık öyle değil. Kerevizi bayıla bayıla yerim ben. Hadi yapımına başlayalım. İki tane orta boy kerevizim var, yaklaşık bir kilo kadar. Şimdi kerevizleri soymadan önce suyunu hazırlayacağız. Çünkü kereviz gözenekli yapısıyla hemen kararmaya müsaittir. Onun için şöyle su dolu bir kasenin içerisine yarım limonu sıkıyorum. Bol limon sıkıyorum. Şöyle içine de hatta kabuğuyla beraber limonu da bırakacağım. Ee, o kadar gözenekli bir yapısı var ki her türlü alıyor. O yüzden un kullanıyoruz. Kerevizde bir yemek kaşığı böyle unu suya karıştırıyorum güzelce. Böylece o un gözenekleri kapatıyor ve kararmasını engelliyor. Böylece bembeyaz harika terbiyeli bir kereviz yapabileceğiz. Şimdi kerevizi soymak için ilk önce başını ve şöyle diğer tarafını da alıyorum öncelikle, kalın tarafını. Ve daha sonra ortadan ikiye keseceğim. Hem böyle kolay soyulacak hem de çok güzel şekilli kerevizlerimiz olacak. Şöyle elma dilimi patates doğrar gibi üç parçaya dört parçaya istediğiniz büyüklükte bölebilirsiniz. Şöyle kabuklarını soyuyorum. Kabuklarını soyduktan sonra şu orta kısmı biraz yumuşak olur. Orayı alıyorum şöyle ve yuvarlaklaştırıyorum hafiften. Hani böyle restoranlarda çok şık görürsünüz ya, e, modellerini, böyle kerevizin, patatesin, havucun hepsinin şekli birdir. Çok güzel bir şekilde tabakta sunulur. Aynı öyle yapacağız. İşte püf noktası bu. Sadece sivri kalan kısımları hafifçe bıçağımızla yuvarlıyoruz ve unlu limonlu suyun içine hemen atıyoruz ki kararmasın. Şöyle kabuklarını soyuyoruz ve yuvarlıyoruz. Hepsini eşit bir şekilde kesmeye çalıştım. Ara ara da unu karıştırıyorum çünkü un aşağıya düş, çöküyor böyle. O yüzden kararmasın kerevizlerim diye sürekli de böyle unu karıştırmayı ihmal etmeyin. Şimdi sıra geldi patates ve havuca. İki tane böyle orta boy havuç ve patates kullanıyoruz. Havuçları da ortadan ikiye bölüyorum. Sonra da tekrar ikiye bölüyorum. Onları da kereviz gibi şöyle kenarları o sert hani e, sivri olan kısımlarını yuvarlatarak yapıyorum. Böylece hem şekilleri bir oluyor hem de pişme derecesi de böylece kolayca ayarlanmış oluyor. Kenarları çabucak pişmemiş oluyor. Şöyle onları da atalım. Bakın sadece çok hızlıcık böyle kenarlarını yuvarlatıyorum, o kadar. Ve patatesler. Onu da kereviz gibi şöyle ortadan ikiye ayırıyorum. Patatesin büyüklüğüne göre ikiye, üçe kesebilirsiniz. Havuçta ve kerevizde yaptığım gibi yine şu. Bakın sivri olan kısmı alıyorum. Hop. Kenarlarını da alıyorum. Böylece ne olacak? O kenarlar çabucak pişmeyecek. Öbür türlü olunca patates erimeye başlıyor. Böylece hiç şekilleri bozulmadan pişecekler. Şöyle de unlu limonlu suyla ovuyorum. Bakın bembeyaz görünüyorlar. Hepsi eşit, rengarenk, harika bir kombinasyon oldu şimdiden. Pişince de böyle çok güzel görünecekler. Şimdi sıra geldi terbiyesine. iki üç yemek kaşığı yoğurt. Yoğurda bir tane yumurtanın sarısı. Şöyle çırpıyorum. Bir tane bütün limonun suyu. Ekşili bir terbiye olacak. Harika, böyle ekşili ekşili. Bir diş sarımsak. Gerçekten bu bir diş sarımsak çok güzellik katıyor. Çok lezzet veriyor. Bir yemek kaşığı da un ilave ediyorum ve çırpıyorum. Şimdi yemeğimizi pişirebiliriz. Biraz şöyle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağını ısınmış olan tencereme koyuyorum. Bir tane soğanı yemeklik doğradım. Soğanları kavuralım ilk önce. Soğanlar kavruldu. Öncelikle havuçları ilave ediyorum. Havuçları güzelce kavuruyorum. Havuçlar da kavrulduktan sonra sıra patateslerde. Patatesleri de güzelce kavuralım.
Ve sıra geldi kerevizlere. Kerevizleri de kavuralım. Üzerine çıkacak kadar su ilave ediyoruz. Zaten terbiye yaptığımız için suyu da çok güzel yeniyor. Biraz fazla su koyabilirsiniz bu yüzden. Hiçbir sakıncası yok. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir çay kaşığı da karabiber koyuyorum. Eğer varsa bir tane de defne yaprağı koyarsanız kerevizin kokusu daha da gidecektir. Böylece artık kereviz hiç anlaşılmayacak. Şekilleri de patatesle birleştiği için gerçekten e, yemeyenler hiç anlamıyorlar kereviz olduğunu. Patates sanıyorlar. Şöyle şimdi kapağını kapatalım. Öncelikle şöyle bir fıkırdamaya başladıktan sonra altını kısalım ve güzelce pişirelim. İşte şimdi bakalım nasıl pişmişler mi? Harika pişmişler. Çatal çok rahat bir şekilde giriyor. Bakın şekilleri hiç bozulmamış. Şimdi terbiyeyi yavaş yavaş vereceğiz. Ne yapıyoruz? Pişen yemeğimizin suyundan alıyoruz. Terbiyemize yavaş yavaş çırpa çırpa ilave ediyoruz. Terbiyenin sıcaklığını bu yemeğimizin suyunun sıcaklığına eşitliyoruz ki terbiyeyi verdiğimizde kesilmesin. Tek püf noktası bu. Şöyle azar azar suyundan alalım ve terbiye ile karıştıralım. Şimdi terbiyeyi yemeğe ekliyoruz. Artık aynı sıcaklığa geldiği için zaten kesilme gibi bir derdi olamaz. Şöyle sebzeleri bozmadan hafifçe karıştırıyorum. Kapağı açık bir şekilde iki üç dakika kadar daha pişecek. Bir güzel terbiye ile de sebzeler buluşacak. Lezzet iyice birleşecek, öyle söyleyeyim. İşte yemeğim harika bir şekilde pişti. Sebzelerimin hepsi boyutu harika. Üzerine olmazsa olmaz kereviz sapı güzelce doğradım. Yoksa dereotu da koyabilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir lezzet. İster etli, ister tavuklu, ister benim gibi sade yapın. Güzelce yiyin.
İşte harika bembeyaz terbiyeli kerevizimiz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.